Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Rocket League oynuyoruz ve yanımda Easter Gamers T V'den Mete var. Meteciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Hoş bulduk.
Evet, ilk bölümde seni çok fena almıştım Meteciğim.
Geçenin aynen geçenin diyorum. <laughs> Geçen bölümün <laughs> rövanşını almak için seninle birlikte tekrar Rocket League oynuyoruz abi.
<laughs>
Hangi renksin?
Evet. Abi orange.
Hadi bakalım.
Orange, bak nasıl söyledim.
Orange'ım diyorsun. Tamam.
Orange.
Orange.
<laughs> Evet abi.
Tamam, ben de blue'yum abi. Mavi takımda ben oluyorum. Şimdi arkadaşlar birebir mücadele yapacağız.
Evet.
Rövanşı bir halledeceğim inşallah. Yani inanıyorum kendime.
E, tabii abi.
Ee, sonra da Selim abiyle bir takım olup başka insanlara karşı, başka online oynayan oyunculara karşı e, mücadeleye gireceğiz.
Aynen.
Bakalım neler olacak. Ama önce şu meseleyi bir halledelim.
Evet.
Selim Bey buyurun.
<laughs> Hadi bakalım kardeşim.
Haydi bakalım. Hop.
Hop lan ne iş?
Hop ve gol.
Abi takla bir takla bir. Abim.
Susacaksınız. Susacaksınız hocam.
Abi. Vay kardeşim benim be.
Hoppa. Böyle de sektirirler topu.
Güzel aşırtma yaptın ama.
Aynen. Abi topun dibine iyi girdim.
Evet. Evet hadi bakalım kardeşim.
Şu bir.
Şimdi. Vay bu bir ha. Öyle mi kardeşim?
Şimdi bu bir abi. Bu bir.
Hop taklaya geleceksin.
Hop.
<laughs> Evet şimdi.
Nerede? Top nerede lan? <laughs> Şimdi gördüm.
Abi top burada.
Hop.
Evet yapıştır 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 yapıştır. Matt Melo.
Hop.
Evet.
Abi geliyor muyum ikiye?
Abi sen ne iş? Bayağı oynamışsın bu oyunu. Böyle değildin oğlum sen.
Abi çalıştım.
Böyle değildin sen. <laughs> Evet.
<laughs>
Ama taklaya geleceksin Mete. Taklaya geleceksin işte bu.
Aman. Hop.
İşte bu çok güzel gidiyor.
Oh no. Oy.
Bir bir abi.
Güzel gol abi ama yalnız bak çok güzel açtırdı.
Hızla çekerim.
Bak bugün açtırmalarımız iyi ha. Vallahi açtırmalarımız iyi abi.
Aynen abi. Yalnız sen çalışmışsın Mete.
Abi oynadım.
<laughs>
Oynadım şimdi yani yalan yok. Ben e, B S C'de yayın falan vardı.
Aynen.
Orada bir ekiple oynadık. Oradan biraz elim ısınık.
Aynen abi hadi bakalım.
<laughs> Hop.
Hop bir saniye. Arkadaşlar alacağız, sıkıntı yok. Evet.
Aman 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 aman.
Tam bırakmayacağız abi. Of of of.
Hoppa.
Yedim onu. Hop. Lan lan yaptı.
Aha gidiyorum. Gidiyorum.
Bunu.
Gidiyorum. Aa boş kaleye atamadım.
Bunu abi.
Lan.
Hop. Evet işte bu. İşte bu. Dur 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 dur. Taklaya geleceksin Mete.
Allah'ım Guiza gibiyim ya. Lan boş kaleye atamadım.
Ya dur dur dur. Lan hadi.
Gidiyor muyum?
Abi. İşte bu.
Abi nereden çıktın sen?
Çok güzel çevirdim. Oğlum sekme şu top hadi.
Hadi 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 yavrum hadi.
O, abi son anda vuracağım.
Aa!
Kalesi.
Ya olacak iş değil.
Evet.
Kendi kaleme attım ya.
Aynen.
Yalnız benim bu oyunda bir özelliğim var arkadaşlar. Ee, daha doğrusu abi sana söyleyeyim. Arkadaşlar bunu söyledi bana.
Evet abi.
Ee, abi sen dedi oynuyorsun ama kendi kalene atıyorsun sürekli diyorlar. Rakip kaleye atacağına.
Ama bu oyunda yapılan e, sürekli bir hata bu, biliyor musun?
Evet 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 kesinlikle.
Evet.
Uf.
O yüzden yani topu çevireceğim diye sen kendi kalene gidiyorsun.
Evet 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 kesinlikle yani.
Hop. Abi onu kapmam lazımdı.
Ben
Çabuk oğlum çabuk.
hop. Aa! <gasps> İnanmıyorum.
Çevir. Çevir.
Atamadığım gole gel.
Tak diye gireceksin.
Abi çok şanslısın.
Abi aynen ya.
Çok şanslısın, o kadar söylüyorum yani.
Abi yapıştır.
Hop.
Çok güzel. Evet Mete. Mete şuradan bir tane çakacağım. Lan.
Hop dur bakayım. Dur abi.
Bana vurdu. Bir dakika dur.
Hop. Aa, olmadı ya.
Çok kötü. Evet lan.
Aman aman aman.
Hadi de oynuyoruz yalnız.
Hazır.
Şu an var ya ter bastı yemin ediyorum.
Vallahi beni de ter bastı abi.
Heh. Evet şöyle devam et.
Aa, terse taklatacaktım. Hii, terse taklatacaktım.
Meteciğim alacaksın boruyu.
Hop.
Alacaksın boruyu Mete. Bir dakika dur.
Abi o topu attırtmam.
Abi çabuk çabuk çabuk. Evet. Evet.
Hayır hayır.
Evet. Şuradan dön işte.
Hayır ya.
Arkadaşlar deli bir tezahürat bekliyorum.
Abi yok böyle bir şey.
üç bir Matt Melo.
Yok böyle bir şey ya. Yalnız bak çok iyi zıplamışım orada Allah diyerek.
Blokeyi koymadı abi. Evet. üç bir abi. Demek sen rövanş halletmeye geldin ha Mete?
Hop. Abi çok aslında ümitli ve güzel başlamıştım ya. Golle başlamıştım.
<laughs>
Taraftara bir umudu vermiştim orada. Niye böyle oldu bilemedik. Bilmiyorum, benim Selim abi karşı şansım dönmüyor arkadaşlar ya.
Evet Meteciğim.
Adam yeniyor yani.
Abi şuradan çabuk lan çabuk işte. Abi son anda evet güzel.
Yani G T A'da bu ara iyi kapattım aslında arayı ama oradaki şansım burada devam etmiyor hocam, ben anlamadım.
Aynen. <laughs> Lan, lan tepede gezme oğlum çabuk in aşağı. Aynen. Aynen sen G T A'da bir yükselişe geçtin.
Oh!
Ancak burada taklaya geleceksin.
<laughs>
Abi çabuk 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 çabuk.
Ya nereye vuruyorum ya?
Ee, ulan çabuk.
Aa, olacak şey değil.
Ben de vuramadım topa şu an. Evet. Abi alacaksın <laughs> orayı Mete. Mete öyle uçma kaçma hareketleri yemez bize Mete.
Hop.
Evet. İşte bu. Ulan son anda vurdum.
Nereye?
Vurdum.
Lan!
İşte bu abi. Gol.
Ya böyle bir şans yok ya. Böyle bir şans yok hocam.
Matt Melo son anda topu engelleyemedi abi.
Yok abi vallahi böyle bir şans kabul etmiyorum ya.
Ya tam önünden geçmişsin yalnız var ya.
Aynen öyle abi.
Vursaydın oradan kurtarabiliyor musun?
Haydi daha vakit var ya. üç gol için vakit var. Hatta dört gol için bile vakit var.
Aynen işte bu.
Hop. Gidiyor top. Gider o top.
İşte abi gitme sakın gitme dur.
Gider o top.
Gitme. Dur dur.
Lan! Ya ben engelliyorum, farkında mısın abi?
Evet, aynen. Of bir dakika lan.
Abi.
Abicim.
Ya takla atayım gol olsun diye yapıyorum.
Abi bu oyun var ya beni harbiden çok psikolojik bunalıma sokuyor ya. Evet şöyle yap.
Evet.
Meteciğim.
Güzel.
Meteciğim alacaksın boruyu Meteciğim.
Güzel.
Dur lan dur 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 dur. Oğlum tepede ne geziyorsun ya?
Abi bu sefer yazıyorum ya.
Ya,
Oh be. Huh.
ya tepeye çıktı bu araç ya.
<laughs>
Yapıştım mı inmiyor ya. Baksana tepede.
Tepede bir sistem var abi. Vakum sistemi var galiba. Arabayı çok tepeye çıkartmaman lazım. Yapışıyor araba oraya.
Aynen arkadaşlar, o tepede bir olaya giriyor. Sıkıntı.
Sanırım öyle bir problem var. Ee, soran arkadaşlar olacaktır. Ben de şu an, çünkü ben PlayStation koluyla oynuyorum. Büyük ihtimal X üçgen falan görüyorsunuz. Oyunu şu an PlayStation'da değil P C'den oynuyoruz.
Hı hı.
Ee, bilginiz olsun arkadaşlar. Soran arkadaşlar olacaktır.
Kontrolcüsüyle oynuyorum da. Dur bakayım. Evet, evet abi kazanacağız. Kazanacağız. Buradan maç vermem oğlum sana. Hop. Yapıştır. <laughs> Abi ya araç çok böyle. Of bir dakika dur.
İşte bu be.
Abi yapıştır. İşte bu. Abi son anda kestim.
Ya.
La <laughs> oğlum bana vurdum. Dur bakayım. İşte bu abi.
Abi.
beş mi geliyor? beş mi geliyor abi?
Gelmeyecek abi beş.
beş mi geliyor? Abi beş geliyor. Hadi bakalım.
Gelmeyecek.
Yapıştır. İşte bu.
Lan.
Lan <laughs> şeye vurdum. Abi. Taklaya geleceksin Mete.
Hayır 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 hayır.
Evet. Abi beş gelecek. beş gelecek. Son anda yirmi üç saniye abi.
Hadi.
İşte bu. Allah'ım be. Çok sert vurdum. Kendi kaleme gidiyor. Kendi kaleme gidiyor. Çevir.
Ya adam nitro kullandı ya.
Evet. Son yedi saniye.
Olmaz ama.
yedi saniyede.
Ama olmaz ama.
Abi son iki saniye ve bu da goldü ama neyse.
Ve galip. Gali, galibiyet geliyor hocam. dört iki güzel maç. Bana kalp açıldı. <laughs> Bana kalp verdi abi.
<laughs> Abi şu an hazır.
<laughs> Eyvallah. Tamam, kalbi alayım bakalım nasılmış.
Şöyle.
Ee, abi.
Evet, ilk maçı aldık arkadaşlar.
Maçı aldın ama bırakmam. Bir maç daha istiyorum.
Hadi bakalım kardeşim.
Haydi bakalım abi. Bırakmam. Vallahi bırakmam. Benim hakkımdı ya. <laughs>
Abi ikincisini de alırız. Sıkıntı yok Meteciğim.
Yenilen pehlivan güreşe doymuyor.
Bu sefer maviyim.
Gene mavisin. Tamam abi, ben de turuncuyum. Haydi bak. Oo, kalp var. Pembiş pembiş kalp aldım vallahi.
Aynen. Hadi bakalım.
Sevenlerimizin kalbi bizimle birlikte bugün.
İşte bu. Evet. Senin araç da falan şekilmiş yalnız ha.
Oo, çok çok şahane çalım attım. Arabam güzel hocam.
Abi aynen.
Arabam güzel.
Çabuk lan. Sakın sakın girme.
Hop.
Sakın girme. Evet çok güzel.
Ah be.
Evet evet evet. Abi ulan be son anda.
Güzel çevrildi orada top. Aa, dokunamadım.
Evet. İşte bu. Abi gole bak.
Abi olamaz ya.
Bir goldü ya.
Ama bu olamaz.
Arkadaşlar deli bir tezahürat bekliyorum abi.
Adam döndü, geldi, inandı ve vurdu ya.
Taklici, taklici, taklici. Abi aldım. Evet.
Çayları döktük ya. Dur bakalım.
<laughs> Evet.
<laughs> Hadi bakalım. Hazır.
Meteciğim çok kızdım Mete.
Hop.
Özellikle o G T A'dan sonra çok kızdım.
Abi.
Evet. Şuradan gireceğiz. Ya bu topun sekmesi var ya, öldürüyor beni ya.
Aynen abi.
Bir dakika. Son anda abi topu tuttum. Topu tuttum. İşte bu abi. Çevir, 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 çevir.
O bir dakika, Nitro'yu aldın sen.
Evet. Evet. Abi gidiyoruz. Gidiyoruz. Taklaya geleceksin. İşte
Abi engelleyemiyorum ya. iki sıfır oldu.
Nitro'ya çaktım abi. İyi de.
Abi ben orada Nitro'yu kap, yani Nitro'yu bilerek verdim. Topu alayım, top sekecek diye.
Aynen abi. Ve evet Meteciğim.
Nitro'nun tabi bu olayı çok daha farklı etki edeceğini hesap edemedik.
<laughs> Evet.
Hadi bakalım.
Şimdi. Abi geliyorum.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Hop.
Evet. Son anda. Yalnız kale bomboş. Kale bomboş, ne iş?
Hop.
Attım onu.
Ba, iki bir. Güzel. Güzel abi.
iki bir. Hiç iyi olmadı.
Evet, Rocket League'de atılan en rahat gollerden birini atıyoruz şu an.
Evet.
Hoppa. Güzel.
Yalnız girer girmez, oyuna girer girmez ilk aşırtma senin çok harikaydı ya.
Değil mi ya? O ben de beklemiyordum. <laughs> Hop.
Aynen. Evet. Matt Melov taklaya gelecek.
Ah.
Çabuk çabuk çabuk. Oğlum sakın o tarafa gitme. O tarafa gitme.
Of, ne atladım üstünden.
Of. Onu yemeyecektim. İşte bu abi.
Of.
Lan çabuk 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 aşağı in. Ya Allah'ını seveyim.
Hop.
Aşağı in.
iki iki oldu.
Ya aşağı in abi. Bu yukarıdaki olayı ben çok sevmedim ya. Vakum yapıyor. Şuna bak, tepeye çıktı ya.
Hop. Yalnız çalımı çok tatlı atmışım abi.
Abi çok güzel ya. Yani bu çok temiz bir gol oldu arkadaşlar.
iki iki.
Evet yine bayağı çekişmeli gidiyoruz ama.
Haydi bakalım. Kesinlikle abi.
Evet Matt Melov taklaya geleceksin.
Hadi. Hop. Bu sefer sen hızlı çıktın.
Evet.
Hızlı çıktın yani.
Top çok fazla sekti, benim tarafa geliyor. Hiç iyi bir şey değil bu. İşte bu.
Oo, kaleme gidiyor.
Kaleye gidecek, kaleye gidecek. İşte bu abi, çabuk.
Of.
Allah'ını seviyor. Oradan döner mi o ya?
Hop.
Abi adam adam nasıl bak. Adam sürünerek atıyor ya. <laughs> Yemezler Mete.
Abi.
Meteciğim yemezler.
Aha hadi. Bir kere de benim vurduğum gol olsun lan ne olur.
Bu da mı gol değil? Evet.
Hop. Aha sektirdim.
Heh. Lan lan oğlum kendi kalene atma.
Aha.
Kendi kalene atma. Çok iyi.
Hop.
Abi be.
Gol. üç iki oluyor, gol geliyor. Ne dönüş ama, ne geri dönüş ama.
Abi çok fena.
Uhu.
Ya. Evet. Meteciğim çok güzel oradan iyi karşılamışsın.
Abi çok iyi. Uh.
Neyse abi üç üç yapacağız. Hadi bakalım.
Haydi abi görelim.
Terledim var ya şu an.
<laughs> Aynen ben de.
Arkadaşlar yani bayağı bir takla bir maç gidiyor.
Hop. Aha.
Abi benim tarafa niye gidiyorsun ki sen?
Lan terse gidiyor. Ben kendim terse gidiyorum.
Aynen.
Aa.
Of, son anda.
İşte bu.
Abi var ya, son anda çevirdin.
Abi yapıştır.
Yalnız ne maçlar döndü ya. İki maçta çok zevkli değil mi ya?
Yine harika gidiyoruz abi şu an. Hop.
Abi.
Lan yeme onu. Yeme onu. Lan nitro bitti. Nitro bitti.
Hop.
Abi.
Hadi. Hop.
Onu.
Hop. Gol geldi, dört iki oldu bile.
Şey yaptı adam ya.
Huhu. iki sıfırdan geri döndük.
Abi ya.
Abi kalp ya. Bu kalp sayesinde. Çay sever dostlarımızın. <laughs>
Ne kalbi abi, gözünü seveyim.
Arabamın üzerindeki kalbi görmüyorsun değil mi sen?
Bende pizzacı şapkası var.
Görmedin mi? Ha, bak benim arabanın üstünde kalp var.
Hop. Aynen. Ya Allah aşkına ben de zıplayıp vuruyorum.
Hop.
Bu da mı gol değil? Abi iki dört. Of of, yapma yapma yapma.
Hop.
Çabuk çabuk.
Yapma be.
Devam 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 devam. Abi köşeden götüreceğim.
Hop.
Köşeden götüreceğim.
Nereye? Nereye?
Kesme. Kesme. <laughs> Aşağı in abi.
Hop.
Aşağı in. Lan oğlum.
Hadi. Hadi.
İşte bu. Abi son anda çevirdim.
Aa!
Topun yarısı girmişti.
Abi yok böyle bir şey.
Evet son anda çevirdim.
Abi yok böyle bir şey ya.
Abi ya nasıl kaçırırsın onu ya? Evet. Evet.
Aa, hayır.
O kendi kalesine gol attı.
Hayır. Abi yok böyle bir şey ya.
Son anda be. dört üç.
Yok böyle bir şey.
dört dört yapacağım bunu. <laughs>
bir dakika kırk dokuz saniye. dört dört olur mu? Ulan ben kendi kaleme attım gene ya.
Yalnız sen beni keseceğim diye topa vurdun. Top zaten gidiyordu ama sen biraz daha ivme kazandırdın.
Aynen. Sen çizgiden mükemmel çıkarttın abi az önce topu.
Aynen. Hop. Evet.
Orada mükemmel çıkarttın çizgiden.
Aynen abi. Evet şimdi şöyle bir ilerleyelim.
Haydi bakalım.
Abicim top.
Hop.
Kaçma. <clears throat> Kaçma oğlum, kaçma lan.
Hop. Hop. Hop ve beş geldi. Ne gollü bir maç ama.
beş üç. Evet bir buçuk dakika var arkadaşlar.
Haydi bakalım.
Öyle umuyorum ki.
Olabilir abi, gelebilir ki gol.
Aynen.
Bu oyunda ne olacağı belli hiç olmuyor.
Aynen abi.
Tam ortaya gitti vallahi. Hop.
Abi nitro yok. Nitro kapmam lazım.
Hadi hadi.
Evet.
Of.
Abi güzel çevirdim onu. İşte bu.
Hop, hayır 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 hayır.
Mac Melov kendi kalesine mi gol atacak? Evet.
Hayır.
Abi devam devam devam.
Of.
Ya abi nasıl bir mücadele oldu orada ya.
Of diyorum. Of diyorum yani.
Çabuk çabuk devam. İşte bu.
Hoppa.
Son anda çevirdim. Son anda çevirdim. Abi bir dakika kaldı. Evet çevirdim.
Of ya, gene çevirdi adam ya. Böyle bir şey yok.
Çevirdim. Şu an efsane çevirmeleri yaşıyoruz arkadaşlar. Evet işte bu. Mete gidiyorum. Mete gidiyorum.
Aa, geliyorum.
Mete gidiyorum. Abi, son anda be.
Atamadı.
Son anda. Son anda.
Son anda abi. Of be.
Oo, çalım çalım.
Ulan yapma yapma yapma.
Çalım.
Yapma.
Geldi mi? Ve gol!
Kaleden.
altı üç oluyor.
Abi.
Harika bir gol geldi.
Evet. Yalnız var ya bak tam sınırdan girdik.
Aynen abi. Güzel şey yapmışsın. Toparlamışsın bana topu. Eyvallah.
<laughs>
Eyvallah. Abi kıya.
Evet. Abi kıyamı göreceksin oğlum birazdan abi kıyamı.
Of. Aa, çok fena uçtum.
Evet işte bu. Evet abicim. Şöyle yapalım. Evet.
Aman yemezler.
Abicim devam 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 devam. Devam. Onu yemi lan onu yemeyeceğim.
Hop.
Evet tamam çok güzel.
Hop. Aa, yapamadım be.
Yapma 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 sakın yapma. Evet.
Ve hoppa.
Abi lan
Yes.
orange alan kazanıyor ya.
<laughs> Aynen.
Bu arada yeni araç açmışım.
Aynen, ben de yeni bir araç açtım abi. Ee, ne yapalım?
Abi bir bir.
bir bir oldu. Ne yapalım abi? Bundan sonrasını sana bırakıyorum.
Abi
Dilersen e, bir sonraki maça da geçebiliriz. Yani e, ya da bu videoluk burada deyip acaba bir sonraki videoda ne olacaktı diyebiliriz. Sana bırakıyorum tamamen.
evet abi. Öyle bir şey de yapabiliriz arkadaşlar. <laughs>
Valla ben çok çekişmeli oldum. Çok terledim. Yani çok terledim.
Evet abi ben şu an aynen böyle var ya kalbim dayanmıyor ya.
Benim mola <laughs> vermem lazım. Aynen.
Harbiden ya. <laughs>
Abi altı üç bu maç bitti. Diğer maçta da sen aldın. bir bir oldu. Bak o zaman şöyle yapalım. Ee, yine bunu G T A'daki bir challenge haline getirelim abi bu videodan sonra.
Aynen. Aynen.
Bir sonraki video bakalım e, kim alacak diye diye G T A'daki challenge haline getiririz.
Evet arkadaşlar hem Easter Gamers T V'de hem de Oyun Portal'da yeterli bir beğeni gelirse biz bu seriye devam etmek istiyoruz.
Evet.
Gerçekten çok keyifli ve çok atraksiyonlu bir oyun.
Evet, kesinlikle.
Ee, biz de bunun challenge'ını yapacağız Mete ile birlikte. Dediğimiz gibi hem Easter Gamers T V'de hem de Oyun Portal'da videoyu beğenirseniz biz de anlarız ki istiyorsunuz. Ee, sonraki bölümler challenge olarak gelebilir.
Aynen öyle abi.
Şu an bir bir kazandık, gayet güzel oldu değil mi Mete?
Aynen. Hem sen kazandın hem ben kazandım. Dostluk kazanarak başladık.
Yani bir sonraki, bir sonraki videoyu merak ediyorsanız arkadaşlar mutlaka yorumlarda belirtin. Biz de ona göre bir sonraki videoda tam bir challenge yaparız değil mi Meteciğim?
Kesinlikle. Aynen öyle abi.
Evet. Evet.
Arkadaşlar bu arada lafını böldüm abi.
Evet.
Ekranda çıkan linke tıklayarak Selim abinin kanalına ulaşmayı ihmal etmeyin. Kesinlikle görmenizi istediğim bir kanalı var.
Evet. Aynı zamanda arkadaşlar Easter Gamers T V'ye de şu an çıkan açıklama yazısına tıklayarak ulaşabilirsiniz. Ee, gerçekten güzel bir kanalı var.
Teşekkür ederim.
Tavsiye ediyorum. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşça kalın.